Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir oyun tanıtmak istiyorum sizlere, Dust and Neon. Oynarken de çok keyif aldım. Açıkçası inceleme öncesi biraz baktım oyuna, kaptırmışım bile kendimi. O kadar güzel bir oyun. Gerçekten hoşuma gitti. E, ayrıca tabii ki Türkçe olması da ve anlayarak oynamak da eğlencemi katlayan sebeplerden birisi. Aksiyon roguelike bir nişancı oyunu. Aynı zamanda gamepad desteği de olduğu için çift analogla oynanan bu e, benzer nişancı oyunlarına bir tür olarak e, açıklayabilirim. Evet, hemen oyuna geçelim. Zaten dediğim gibi Türkçe altyazılarıyla oyunu anlayarak, güzel keyif alarak size videoyu da anlatmak istiyorum. Evet, çılgın bir bilim adamı Doktor Finkel işe yaradı. Gerçekten işe yaradı. Eh yani evet evet. Elbette işe yaradı. Yani ben yapıyorsam deham sayesinde hiç şüphem olmamıştı. <laughs> Bana deli dediler, bunu biliyor muydun? Vahşiler, pislikler, şimdi deli olan kim? Yine de kilit noktanın kuduz sıçan <laughs> eti ol... <laughs> Sıçanmışız yani biz. Kuduz sıçan eti olmasını beklemiyordum. Sıradan sıçan eti pekala, bu ufak deney pek iyi gitmedi diyebiliriz. Ama şu haline bak. Olmanı hayal ettiğim her şeysin, tüm cesetlere değer, saklanarak harcanan yıllara değer. Yine de hepsini gö- hepsine göstereceksin değil mi? Bekle, neden ortalıkta duruyorsun? Vakit yok, yapacak çok iş var. İhtiyacım olan şablonlar kendiliğinden ortaya çıkmayacak değil mi? Şablonlar dedi de birazdan anlayacağız zaten. Şablonlar toplayarak karakterimizi geliştirebiliyoruz. Sana silah cisimleştiricide bir hediye bıraktım. O katil ellere tam oturmalı. Çeliği al ve ilerle. Evet, bunlar ilerleyen kısımlarda açılacak. Şimdi silahımızı alıyoruz. İlk başta böyle dandik bir şey veriyor bize. Onunla takılacağız biraz. Buralarda her yeri açacağız. Bunların hepsinin değişik değişik özellikleri var. Şuradaki yapay zeka bize yardım ediyor. Evet efendim, şuradan cephane falan her şeyimiz var zaten. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Robot. <laughs> İyi karşılandı. Orayı çevrilmemiş, güzel. Ben robot. Doktor Finkel'in tarafından yaratılan yapay bir zeka sistemi. Sana hizmet etmek ve yardımcı olmak amacıyla yaratıldım. Bunu yapmayı istemiyorum. <laughs> Ancak çekirdek programlama karşı çıkmak istemem. Görevimiz birlikte bu dünyayı tüm robotlardan temizlemek. En azından bunu söylemeye programlandım diyor. Kendisi de robot ama bütün robotları temizleyeceğiz. Neyse, işe koyulalım. Görev ışınlayıcısını etkinleştirerek gitmek istediğin görev seç ve işe koyulalım diyor. Gidelim bakalım ilk görevimize. Böyle kolay, orta zorlukta ve çok zor olan bölümler var. O zor bölümlerde biraz zorlanabiliyorsunuz.
Gamepad'le de çok kolayca oynanabilir ama ben, ben klavye mouse'la da çok güzel oynadım. Çünkü klavyeyle hedeflemeyi seçiyorsunuz. Karakteriniz arka arkada yürüse fark etmiyor. Nereye hedefliyorsanız o. Yaklaşayım. Evet, otomatik siper alma olayı var. Ve siperden çıkarak böyle ateş edebiliyoruz. Bu çizginin doğrultusunda. Bir tek sevmediğim hani R'ye basılı tuttuğunuzda mermileri yüklemiyor. Hepsine böyle tık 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 basmak gerekiyor. Tek sevmediğim kısmı oldu. Onun dışında aslında fena oyun değil. Ya diğer özelliklerini çok beğendim. Son bir şey kalmış. Neydi? Ha, tak şey yapacağız. Yuvarlanma. Bu yuvarlanma tabii kaçış hareketleri. Şimdi mesela şuradaki şeyler gibi lazerlerden etkilenmemek için. Devam edelim. Birazdan savaşmaya da başlayacağız. Cephane ve sağlık yenileyebiliyoruz bu kısımlarda. Heh. Gelin lan. <laughs> Yükleyelim ki her zaman. Bunlardan para çıkıyor ve şu kapsüllerden çıkıyor. O kapsüller de işimize yarayacak birazdan. Ha, şeyleri toplamıştım zaten. Şurada bir şeyler olabilir. Evlere mevlere falan girebiliyoruz. Bazılarına giremiyoruz tabii. Buna giremedik. Heh. İlk şablonumuzu aldık. Şimdi bu şablonla merkeze dönüp, alo merkez. Merkeze dönüp kendimizi geliştireceğiz. Amacımız aslında hemen hemen bu şablonları toplamak. Ama görevler değişebiliyor. Yani bir bölgedeki boss'u öldür, işte bomba görevi geliyor, bombayı imha et gibi şeyler olabiliyor. Para da topluyoruz bir taraftan. Parayla satın alacağımız şeyler olabilir, olacak. Konuşmalar süper ya. Evet, şablonu yükledik ve özelliklerimiz var böyle. İşte can özellikleri var. Atış ve işte diğer özellikler falan var. Mesela ben neyle başlamıştım? yüzde elli hasar geri. Ha, tamam, güzel olabilir. Onu alalım. Bir de e, altı patlar cephanesi. Cephaneyi yükseltsin. Bunları. Tabii bunların da kademeleri var. Bunlara bakabiliyoruz. Bu kademeleri yükselttince fazla farklı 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 şeyler geliyor ve tabii ki alttaki şeyleri açmak için de mesela dört tane yapmak lazımmış. Onun için her şeye eşit miktarda değil de böyle belli oranlarda yüklenmek daha iyi oluyor. Tabii bu kısımlarda çok sık şeye de dönüyoruz. E, merkeze dönüyoruz. Onu artık bir şekilde böyle hızlı hızlı geçerekten telafi edeceğim. Hadi bakalım bir görev bulalım bana. Düşman deposu. Bu sefer de düşman deposunu Her tarafı tarumar edeceğiz. Şablonu bul. Her zaman genelde şablonu bulmaya çalışıyoruz. Ve böyle kısımlarda şeyler de toplayabiliyoruz. Değişik silahlar geliyor. Aldım aldım silahı hadi. Tablo değiştirebiliyoruz ya da mouse scroll'uyla değiştirebiliyoruz. Silaha bak be. Vay be. Hadi aç kapıyı lan. Bakayım. Böyle hemen tabii ki <laughs> şey yapmak lazım. Oo. Yakınıma geldi çok. Şuradan mermi alayım. Tabii bunların şeyleri daha düşük oluyor. Mermileri. Daha güçlü vuruş. Ama ileride bir şey çıkıyor. Kanas çıkıyor. Harbiden dehşet, çok güzel olmuş o. Oo, çok kalabalıklar. Ha, neyse silahı değiştirmeyi unuttum. Oo çok hop. Şöyle atlayaraktan. Lan. Bu biraz zorlaştırmak için yapmışlar bu kurşun değiştirme olayını. Hop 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 hop. Lan. Neyse çok fazla vurulmadım. Oo, bir tane daha varmış. Güzel, onu da hallettik. Abi kurşun bulmam. Aa, ölmemiş. Aa, ölmemiş. Iskaladım herifi. Dibimdeki adamı ıskaladım ya. Dedim ki tek gıcık tarafı bu tık tık tık. Yani biraz da zorlamak için yapmışlar herhalde ki. Ee, o kurşun toplama işi. Ben buradan girebiliyor muyum? Hala gel, şeydeyim diye herhalde. Henüz. Ee, tutorial kısmında olduğumuz için herhalde. Şuradan enerjimizi yenileyelim. Ne diyor? Ha. Şuradan yine bir şeyi alacağız. Şablonu alacağız. Bu sefer başka bir şablon geldi. Başka bir özelliğimiz açacak. Hemen dönelim. Ana üssümüze. Efendim hemen hemen. Evet, görev tamamlandı. Paralarımızı da aldık. Gelsin paralar. Şimdi o topladığımız kapsül gibi şeyler var demiştim. Bu kapsüllerle buradan bazı özellikleri açabiliyoruz. Onların tabii ki kendine has böyle istekleri, daha doğrusu adetleri var. Çekirdek olarak gözüküyormuş. Diyeceğiz. Ücretsiz pompalı tüfek kilidini aç. Ha şey. Bununla başladık. Şimdi ikinci silah kısmı açıldı. Bunları da değiştirebiliyoruz. Daha güzel bir silah geldiyse mesela bu daha kötüymüş. Bunu almama gerek yok. Mesela bu iki mermiliymiş. Bendeki de iki mermili. Daha yüksek vuruyor bendeki. Çok önemli değil. Bunu da almayalım. Bununla ilgili bir şey toplamıştık zaten. Devam.
Yine özellikler açılıyor filan. Ya oynaması e, çok ko- ba- basit, kolay. E, tabii ben normal zorlukta açtım. Kolay zorluk da var ama bir üst zorluğu yok. Belki de sonradan açılıyordur. Anlaması, oynaması, Türkçe olması da çok güzel bir özelliği, özellik tabii ki diyorum ya. Türkçe her zaman insanın kendi anladığı dilde oynam oyunları oynaması çok güzel bir olay. Üs için başka bir şablona ihtiyacımız var. Bu bölgenin bir yerinde şablon var ancak sensörlerim tam konumunu göstermiyor. Şablonu bulup topla. İyi şanslar. Hadi bakalım. Attım ben ortaya. Nerede şeyler var? Robot. Robotikler. Hemen saklanayım böyle. Gel bakayım. Come on. Come on. Oo, çıkar çıkmaz vurdu. Yoşak. Yoşak. Vallahi. Ha şurada e, ışık olan yerlere girebiliyoruz galiba. Evet, tamam. Çok güzel. Burada da para toplayacağımız yerler var. Şuradan can alayım. O silah da var burada. Ne varmış? Altı patlar var. Daha güzel. Bunu da Enter'a basarak alabiliyoruz. O biraz şey olmuş. Mouse'u tıklayınca almıyor. Başka bir şey. Ee, küçük bir ayrıntı. Şuradan iki tane şey aldım. Cephane var mı? İkisinde de yokmuş. Pompalı mermisi olsaydı iyiydi. Bakayım. Ha beş zaten ya, tamam. Ha burada askerler geliyordu ama ne diyor? Ha. Tamam. Come on. Çok yakınına girdiğim için herhalde bir mermi de aldım. Bunun gibi. Şöyle saklanabilirim. O evet. Anladım, tamam, ben de bak. Bunu şimdi fark ettim. Çok yakınına geldiğim için bir mermi de alabiliyorum. Evet, şablonun yerini bilmiyorum diyor. Dibinde. Şuursuz robot. Tebrikler, tabii tebrikler. Şuursuz robot. Hani bilmiyordun yerini. Burada robotlar var mı? Düşmanlar. Ha, burada şeyler var. Ee, böyle. Aha varmış lan. Oo. Mermi yüklemedim zannettim bir an. Şurada da bir tane robot var mıydı? Yok, tamam. Burada da bir şey var. Ne varmış? Hasar on iki, iki kapasite, iki kapasite. Aynısı. Yani. Bunun üçlüleri, teklileri, daha çok böyle otomatik mermili olanları falan var. Ha bu arada bunu şey yapabiliyorum. Parçalayıp paralarını da alabiliyorum. O da güzel bir özellik. Güzel. Biraz daha fazla paramız oldu. Mermileri de yükleyeyim. Şurada da var galiba. Oh oh, gelsin mermiler, gelsin paralar. Şu tarafta da bir şey vardı, ona da bakalım.
Yerler falan değişiyor tabi. Bunları geldiğimde ben ilk oynadığımda da ooo oo çok başta çıktı. Çok güzel. Helal. Bunun üçüncü bir slotu var. Çok güzel oldu be. Harbiden. Vallahi. Çok uzaktan vurabiliyoruz bununla. Ve oturtuyor yani. Bayağı güçlü bir silah. Neyse şimdi düşman yokmuş. Deneriz şimdi birazdan. Şimdi de bir ünite bir yer daha açmış olmam lazım. Ya da neymiş? Silahın kilidi açılmış. Yeni bir silah gelmiş. Devam edelim. Ona da bakarız. Şurada mı? Aa, benimkinden daha düşük. İlginç. Burada ne var? Ha, bu da ikili ama daha şey kısa namlu. Şuna şeyi yüklemem lazım. Heh, tamam. Şimdi e, yaptığımız şeyden ilerleyelim. Diğerlerini de görmek istiyorum aslında. Bir bakalım. E, gerçi şey de canı da arttırabiliriz. Bunu arttıralım. Fark etmiyor. Yani bunlardan birine vermediğimiz fark etmiyor. Bu tarafta şey vardı. E, ilk atışta yüzde on kritik, kritik şansı. Tamam, kritik şansı güzeldir. Ona verelim. Şimdi devam. Üssümüzü de bir taraftan geliştiriyoruz. Bir taraftan karakterimizi de geliştiriyoruz. Yani gelişim aşamaları falan güzel. Oynaması keyifli. Ben oyun hoşuma gitti ya. Daha bir sürü açılacak yer var. Burada satın alma... Ha, hatta açıldı bile. Silah almaya mı gelmiştim? Pis ellerini <laughs> demire dokunma. Üstüne parmak izi bırakırsın. Bak bak bak. Civardaki en çarpıcı silahlar bendedir. Onları kullanabileceğinden emin değilim ama göreceğiz. Hadi bakalım. Doktor Finkel ilk silah grubunu parasını ödedi ama sonrasında tek başınasın. Bir şey almayacağım çünkü şurada benim bir içimden geçecekler galiba. Onu hatırlıyorum. Ama ha almam lazım. En azından bir tanesini alayım. Tamam, alalım bir tanesini. Uf. Bunu da ha, bu üçlüymüş. Bak bunu alabilirim. Hadi bunu alayım. Diğerleri de serbest kalacak mı acaba? Şimdi bir yere gönderecek beni. Burada içimden geçecekler. Zor görüyorsunuz. Bir hata oldu filan diyorlar burada da böyle. Bölgeyi temizle tabi. Neredeyiz? Bu doğru olamaz. Sanırım görev ışınlayıcısı bozuldu. Bu iyi olmadı şey. İyi şanslar. <laughs> Deyip gidiyor. <laughs> Şuursuz ya. Kapı da kapanacak böyle arkamdan. Hadi bakalım. Yine de bu. Oo. Uhuhuhuhu.
Hop. Bakalım ne kadar dayanacağım bu sefer. Of, hiç hasar veremiyorum heriflere. Lan buradan geçilmiyor mu? Uf, içimden geçtiler be. Neyse, paraları toplayayım. Fazla, çok fazla ses var galiba. Biraz efektleri kısacağım. Ya çok uzatmaya gerek yok. Bunu ölünce her şeyimizi kaybediyoruz. Onu göstermek için yapmışlar aslında. Normal oyunumuza devam edeceğiz şimdi. Rütben falan kalıyor. Burada da bir roguelike özellik, özelliği var tabii ki. Aldığımız her şeyi kaybediyoruz. Evet, bir sorun oldu ışınlayıcıda. Neyse geçelim. Prototip kırk bir diye bir şey var. Onu ara aramamız lazım aslında. Neyse ki açmıştık buraları. O güzel. Güzel, alayım bunu. Sonra pompalı vardı. Dışarıda ücretsiz silah muhabbeti vardı. Bakalım o duruyor mu? Bunu geçen oyunda ben üçünü birden almıştım. Sonra da böyle bir sürpriz olunca hepsini kaybettim. Ha, şimdi de burada e, Mind Blowers diye bir muhabbet var. Neydi şey ismi? Kafa karıştırıcı. Bu arkadaş da bize. Bu da alkolik. <laughs> Selam, ben Frank. <laughs> Kafa karıştırıcılar yaparım, harikadır. <laughs> Sarhoş muhabbet tam. Öpeceğim öpeceğim. Bazen onları yaptığımı bile hatırlamıyorum ama sanırım yapmış oluyorum. İyi ki müesseseden. Eyvallah dostum, sağ olasın. Bunlar da işte hedef sabitleme, daha fazla hasar, nadir silahlar, düşme şansı falan gibi şeyleri var. Kafa karıştırıcı ama ismi. <laughs> Mind Blowers. İyiymiş. Bakalım ücretsiz muhabbeti devam ediyor. Yok, devam etmiyormuş, tamam. Ne kadar param var aslında? Dur bakayım. Ha, bu yoktu zaten. Ha, onu kaybetmiştik. Bak bunu alalım. Bunu alalım. Bu çok güzel. Şimdi normal oyun başladı. İşte kamp temizleme var. Bomba imha var. Bomba imhayı yapamamıştım gerçi. Bu kolayını bir deneyeyim. Ben normalini yapmaya çalışmıştım. Biraz zorlaş, zorlanmıştım. Biraz özellikleri de geliştirmek lazım ki karakterin daha hızlı koşabilmesi, daha hızlı, hızlı kaçınabilmesi. Ha bir de bak orta e, zorlukta üç dakikaydı. Şimdi dört dakika. Şu şeyi seçeyim. Çok iyi silah ya. Aa, bir de dörtlüymüş bu. Buna kurşun bulmam. Ha tamam, kurşun geldi. Şurada bir şey var. Aa, ilk defa görüyorum. Bu ne? Ha, paraymış. Tamam. dört dakika üç. Hala var zaman. Hızlı olmam lazım biraz. Etrafta gezmek istiyorum ama dur da, şurada bakalım sürpriz bir şey var mı? Yok. Ama cephane, aman şey. Para var. Onu alayım. Sonra devam devam devam. Şöyle hızlı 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 hızlı. Başka ne var? O ışınlanma yeri var.
Aa, niye öyle oldu? Aa, kurşunu bitmiş. Oo, çok. Neyse ki pompalı birden çok düşmanı öldürebiliyor. Ay, kurşunum kalmadı. Güzel. Hepsini hallettik. Ama sürüyle ben de beklemiyordum bu kadar. Harbiden bomba olayı biraz zor. Şuna şöyle doldurayım. Yok mu lan hiç? Dur bakayım. Hayır. Oy. Au. Kurşunu mu kalmadı lan? Ha, kalmış. Niye? Tamam. Oğlum hala geliyorlar bunlar. Yalnız benim de içimden geçti. Öyle oldu biraz. Bunun gerçekten zor olacağını mı sanmıştım? Bunlar içimden geçtiler. Daha ne zor olsun. Bomba nerede? Bomba. Tabii şey, kurşunu da toplayalım. Bombanın nerede olduğunu göstermiyor herhalde. Şurada bir şey var mı? Ha, can varmış. Onu alayım. Neyse, can toplarız. Nerede nerede? Bomba nerede lan? Oğlum hala as şey var. Robot var. Güzel. Daha uzakta bir yerde herhalde. Bakayım burada bir şey var mı? Kaç? Bir dakika. Bir buçuk dakika varmış. Daha var ya. Tamam, sıkıntı değil. Bu kadar panik yapacak bir şey yok. Şuradan ya kurşun doldurayım. Şeye gelmiş mi kurşun? Dört tane gelmiş. Onları hemen koyalım. Ha, şurada ne var? Silah var. Oo. Ama benimkinin hasarı daha güzel. Altı patlarmış. Ha, onu alabil... Ay, bir dakika var ya. Neyse dur. Hemen paraya çevirelim bunu da. Madem almayacağız. Oğlum nerede bu şey? Oy oy oy, yine mi? Güzel. Doldur. Çok güzel. Harika.
Herhalde bitti. otuz iki dakika, otuz iki saniye. Ah, bitmek üzere. Bayağı uzunmuş. Ha, burada. Çok güzel. Ben de ilk defa bitiriyorum. Ha, burayı ilk defa görüyorum. Ha, hedef, hedef tamamladık. Çok güzel. Bu güzel oldu. Harbiden. İyi, uzunmuş bayağı. yüz seksen dörtte para kazandık. Belki bir silah daha alabilir miyim? iki yüz yetmiş dokuz muydu? Bu arada şey de kazanmışız. Hemen onu da arttıralım. Bir tane. Bu neydi? Daha az bekleme. Şey, taklanın daha az beklemesi. Çok kullanmıyorum şu an ama. İsabet. Ganimette yüzde yirmi beş altı patlar mermisi. Olabilir. Bunu alalım. Bir de canımızı yükseltelim biraz daha. Bunları açamayacağım herhalde. Video. Oo, yirmi dakika olmuş. Bir bölüm daha yapalım. Şuradan açabileceğim bir şey var mı? altmış olmuş. Aa, güzel. Ne var altmışla? Daha iyi silahlar olur dükkanda diyor. Bak, ha, dükkanda daha iyi silahlar. Burada ne var? Bu ben, benim silahtan. Oo, çok güzel bak. Benim silahtan daha iyi ama büyük ihtimalle kurşunu azdır bunun da. Her şey fulleniyor değil mi geldiğimde? Tamam, fulleniyormuş. Bakayım üç yüz yetmiş, üç yüz on dört olmuş. Ay iyi. Çok olmuş. Bir bölüm daha oynayalım. Ondan sonra bitiririz. Yine bomba görevi. Ne yapalım? Zor olanı deneyelim o zaman. Ne yapalım? İkisi de zormuş. At Vadisi, Karanlık Dere. Hadi bakalım. Biraz zorlayacak. Bir de boss dövüşleri var. Elebaşlarına hiç gelemedim. Çünkü o levele yüksel, yükselmek gerekiyor. Bakın üç, üç buçuk dakika oldu. Daha hızlı davranmam lazım artık. Oo, bu robotu da ilk defa görüyorum ha. Bundan daha çok tabii ganimet çıktı. Hemen bir tane daha mermi. Şöyle. Hop. Ulan hadi geç. Burada ışınlanma noktası mı yok acaba? E, öyle bir şey varsa daha kolay olur. Vay yavşağa bak, uzaktan ateş ediyor. Oo, kalmadı mermi. Şurada vardı galiba. Onu alayım. Buradan girebiliyor muyum? Giremiyorum. Bazen bunlardan mermi de düşüyor diyecekken tam mermi de geldi. Çok güzel. Hemen dolduralım mermilerimizi. Niye? Ha. Ya şeyi çok az. Ee, taşıyabildiği mermi çok az aslında.
O da olsa, biraz yüksek olsa harika olacak da. Oo. Eyvah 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 eyvah. Nerede benim pompalı? O ölmedi. Onlar beni öldürdü. O bakmadım hiç gücüme de. He. Neyse, daha iyi oldu. Çok uzayacaktı video. Evet, en son fiyatına bakalım ama yani her şeyi çok güzel övdüm, güzel anlattım ama fiyatına pek sevinemeyeceksiniz maalesef. Yani bu yüksek fiyata çıkan, daha doğrusu yüksek fiyata demeyelim de artık yani o normalleştirilmiş fiyat diyelim artık, normal olması, normal değerlendirilmesi gereken fiyat daha doğrusu. Ee, ona bakalım. En son elebaşı muhabbetini göstereyim. Burada işte rütbe almanız gerekiyor. Rütbeyi aldığınız zaman bir elebaşıyla karşılaşma şansınız düş oluyor. Onda tabii ki daha fazla ganimet, daha fazla, daha iyi silahlarla karşılaşma şansınız oluyor. Evet, en son topluluktan bir bakalım fiyatına. Maalesef yani iyi, daha uygun bir fiyatı olmasını isterdim. iki yüz seksen T L fiyatı var arkadaşlar. Yani her ne kadar çok güzel bir oyun olsa da bu tarz bir oyun için çok yüksek bir fiyat bence. E, tabii indirim zamanlarına bakmak lazım. Ne kadar iniyordur. Yani yine de taş çatlasın yüzde yirmi inse, yüzde yirmi beş inse e, o da işte en fazla elli altmış T L'lik bir indirim uygulayacaktır. O da çok fiyatına. Yani şu oyun böyle yeni fiyatlandırmada işte yüz elli, yüz otuz falan oluyor ya. yüz otuz oluyor, yüz elli oluyor. O civarlarda falan olsaydı bence daha makul sayılabilirdi. Yeni bir oyun olduğu için bir de bir taraftan. Ama iki yüz sekseni biraz pahalı buldum. Ama her şeye rağmen çok güzel oyun. Ben çok eğlendim. Umarım güzel fiyatlara indiği zaman böyle bir istek listenize ekleyin, bir kenarda dursun. Güzel fiyatlara belki indiği zaman, bir süre daha böyle eskidiği zaman biraz oyun ya da büyük indirimlerde güzel bir indirimler alırsa güzel fiyatlara ineceğini düşünüyorum. Evet dostlar, umarım keyif almışsınızdır. Buraya kadar seyreden herkese çok çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmuyoruz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.